Bence kağıt bütün şairlerin hüviyetidir. Çünkü kağıt olmasaydı anlam da olmazdı. Yersiz ve yurtsuz kalırdı. Tıpkı bugünün hisse senetleri gibi kapanın elinde kalırdı. O yüzden benim kağıda sevgim de sonsuzdur, hürmetim de. Her zaman kağıdın önünde saygıyla eğilirim kalemimle birlikte. Şiirin önünde eğildiği tek şey kağıttır. Kağıdın da gözü şiirle açılmıştır. Düz yazıyı da anlıyorum ama şiir sözcükleri olmasaydı kağıt çok ezilir, çok hırpalanırdı. Kağıda en çok yakışan yazı şiirdir. Şiirin yazısıdır. Şiirin evi olduğu için kağıt akrabam oluyor. Akrabalardan da yakın oluyor. Şiir gibi, çocukluk gibi. İnsan zaman geçtikçe çocukluğunu nereye saklayacağını bilemiyor. Onu fazla yara bere almadan, örselenmeden nasıl koruyacağını, meraklı bakışlardan, kötü sözlerden nasıl esirgeneceğini bilemiyor. Şairler bu konuda biraz daha şanslı. Çocukluklarını saklayacakları şiir gibi bir anne, anne gibi bir bahçe var çünkü. Belki de çocukluklarını olması gerektiği gibi çocuk olarak yaşayanlar için böyle bir sorun yoktur. Fakat benim gibi küçüklüğümde pek mutlu yaşadığını söylese de çocukluğu pek fazla yaşayamayan biri için çocukluk kaçınılmaz olarak şimdi ortaya çıkıyor. Maceracı bir ruhum olsaydı uzak denizlere açılırdım ve çocukluğumun önü sıra kılavuz kaptan olurdum. Ruhum yüksekten uçsaydı onu bulutların arasında gezdirirdim. Kaygısız bir ruhum olsaydı çocukluğumun elinden bile tutmazdım. O başka yerlerde, ben başka yerlerde haytalık ederdik. Ne yazık ki benim çocukluğum şimdi bile çok şanslı sayılmaz. Kısmetime düşe düşe yine evler, odalar düştü. Onların içinde bağ bahçe özlemiyle benimle birlikte çilelerini dolduruyor. Şiirimse kötü bir anne gibi. Onun evden çıkmasına izin vermiyor. Kötü bir anne de olsa şiirim o çocuğun annesi. Hayatıma baktığım zaman şiiri görüyorum. Beni hiç yalnız bırakmamış. Evim olmuş, sevgilim olmuş, aşkım olmuş, annem olmuş, yurdum olmuş, kardeşim olmuş, semtim, kayığım, gazelim, kederim, şenliğim olmuş. Ömrümü bu şiir evinde tamamlamak istiyorum. Şiir bir sığınak gibi, bir anne gibi, sevgili gibi, bir iç deniz gibi beni korusun istiyorum. Şiirim benim, kırmızı kiremitli eski evim, çocukluğumun evi.